Yürüyor, ışık yüzünde parlıyor. Her adımda dikkat çekiyor. BaLDBoS yayında konuşuyor. Gölgede gizli sırları var. Gece bile pırıldar. Kimseden korkmaz güçlü adam.
Haluk hoş geldin. Onur hoş geldin.
Herkes ona hayran kalır.
Ortak hoş geldin. Sağ ol Onur'um.
BaLDBoS yayında herkes duymalı. Kahraman gibi parlıyor yanı başında.
Nasılsın, iyi misin?
Kendine güven dolu her anında. BaLDBoS yayında herkes duymalı. Kahraman gibi parlıyor yanı başında. Kendine güven dolu her anında. BaLDBoS yayında, heyecan dorukta.
Alucard hoş geldin.
Her hareketi incelikle düşünür.
Hoş geldin. Güle güle herhalde gitmiş.
Gözleri parlıyor ışıkla dolmuş. Gizemi çözerken
Bizim ekip gelene kadar ben gireyim oyuna.
BaLDBoS yayında fark yaratıyor. Bulutlar arasında bile fark edilir. Karanlıkta bile ışıkla yürür. BaLDBoS yayında hepimiz izleriz. Her adımda yeni bir heyecan buluruz. BaLDBoS yayında herkes duymalı. Kahraman gibi parlıyor yanı başında. Kendine güven dolu her anında. BaLDBoS yayında herkes duymalı. Kahraman gibi parlıyor yanı başında.
Peki şuradaki ekranı şuraya alabilirsem bir o kaldı yapabileceğim.
Kendine güven dolu her anında.
Muhammed hoş geldin. Doğalım bakalım.
BaLDBoS yayında, heyecan dorukta.
Yanıyorsun Fuat abi. Gece mi gündüz mü? Gerçi saat gece 3:28.
BaLDBoS yayında herkes duymalı.
Alo, selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Güven dolu her
Bekledim geldim.
Seni davet ediyorum kardeşim. Taha daha Black Desert'ta. Gelecek o da yazdığın.
O ha, uyuyordur.
Yok yok, uyandı uyandı, aradı, yazdı, cevap verdi bana. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz?
Öğlen 5 mi 5.30'da mı ne uyuyabildim abi ya.
5.30 mu? Akşam 5.30 dedi bu derken.
Ha, aynen abi.
Değil mi?
Aynen abi.
Bamya içeceği mi olur ya? Avize ağacı diyorlar bunlar bamyaya. Bamyanın içeceği mi olur? Bamyanın turşusunu falan biliyorum da.
Project Zombie yok dostum ya. Bir kere denedim onu.
Project yapmıyoruz.
Yok abi, Project Zombie diye bir oyun var. O da bunun gibi ama o şey,
Hey.
bu first person ya, bu third person gibi. Şey, izometrik
Ha.
tepeden oynuyorum böyle değişik.
Abi artık ben... Niye? Ne oldu Onur'um? Sıkıntı mı oldu? Anlat anlat bilelim. Biz de bilek ne oldu?
Uyanın lan, ben uyandım.
Ben uyandım. Beni biri uyandırdı küfür eder, eder, eder gibi değil mi? <laughs> Uyandırdık adamı. Gel lan buraya diye.
İyi yaptın ya. Bıraksan herhalde uyumaya devam <laughs> ederdim ama.
Vallahi abi sonra sen ara diyorsun da arıyorum ben.
Yok, sıkıntı yok abi. Valla herhalde yemeğe de uyandıramamışlar beni abi, sen hesap et.
O adam.
Ee,
Bu alet ne? Ha, tavşan var lan.
Gidip şu paralarla şey mi alsam ya? SMG'yi mi alsam, ne yapsam ya?
Ha, tavuk. Tavuğu da vurdum mu olay tamamdır. Lan kaçma işte. Kaçamazsın. Evet, o artık da yemiyorum, verim alamıyorum. Ha. Yani haksız değilsin kardeşim. Eğer ki destek vermeyeceklerse ne işe yarar? Destek ne kadar veriyorlar bilmiyorum. Sonuçta ben de bekliyorum yani mesela.
Abi şu taş kısımları kassana ya. Ya yılanın ne işi var burada ya?
Dur etini alam şerefsizim. Kimse izlemiyor mu diye yoksa şey mi? Peki ajanstan konuştun mu? Bakın bu kadar yayın açıyorum ben. Bunun bir şeyi var mı? Burayı mı kazıyorum Poyraz? Şurayı mı? Şurayı mı?
Aynen, aynen abi, şu taşları bir al ya. Şimdi bunları alayım.
Git. Tövbe estağfurullah. Peki ajanstaki sana yardımcı olan kişiyle görüştün mü? İyi, hallettik. Haber bekliyorsun. Ne konuştun mesela dostum? Çok. Neyse, yok.
Alucard sen ne yapıyorsun?
Nur hoş geldin. Kadir hoş geldin dostum. Anam fazla girdim. Neyse bir tane daha taş atarsın.
Bir şey olmaz abi.
İnşaatçılık yapıyorum ben, ne yapayım? Ama bugün bizim çıkıp görev de yapmamız lazım. Bakın söyleyeyim.
Yaparız abi.
Bu çok kişi izliyordu. Hepsi jeton için mi? Ya o şeyi bir süre sonra o olabiliyor yani. Ha şey bozuldu. Onlar. Ya jeton şeyi yapıyorsan ondan olabilme ihtimali var yani. Ama şöyle diyeyim. Burada herkes birçok kişi şeyi seviyor. Yani sohbet yayınını seviyor. Bilmem neyi seviyor. Çok fazla öyle şey yayını, oyun yayınından anlayan kişiler yok. King hoş geldin. Sohbet yayını ya. Diğer yerlerde de öyle bu arada yani. Artık yayıncılık sohbet yayını olmuş. Şey değil yani. Oyun değil. Oyunun yayınına ilgilenen kimse yok yani. Oyun oynuyor musun, oynamıyor musun? Güzelmiş oyun, güzel değilmiş. Oyun hakkında konuşalım veyahut yine oyun oynayalım ama sohbet edelim. Öyle bir şey kalmamış. Öyle bir şey yok yani. O eskidenmiş diyeyim sana.
Ha öyle salacaksın onları. Ben öylelerini salıyorum. Git 500'lüğü başkasından al. Ve bana bir tane bile at, hayrı olmadıktan sonra atmıyorum ben de. Yani ben de atıyorum mesela arada. Ama olay o değil yani. Ben de şey yapmıyorum artık. Bıraktım onları. Fazla böyle sadece onlu küçük şeyler atıp hani burada duran gelsin, dursun, yayını paylaşsın.
Dora hoş geldin.
Belki bir ileriye doğru gitme olur.
Yok, yok, yok mu yok.
E tabi senden alıyor, gidiyor şeye atıyor, orada birine atıyor. Hoşuna giden bir kıza atıyor genelde. <laughs> Öyle diyelim ona. Ya bu o iş biraz öyle olmuş durum. Anladın mı? O yüzden hani bunları pek şey yapmayacaksın. Oradan eline kalanlarla idare edeceksin. Bunu uzun süre yapınca anca insanlardan oyun olarak eline kalanlar oluyor. O yüzden ben hani yayında öyle şey atayım. Biri atmadığı sürece, yayınıma gelenlerden biri atmadığı sürece atmıyorum ben pek öyle. King Kartal hoş geldin.
Benim çalışma tezgahı yok.
Yo, bu hesaptan bu başka ajansa geçebilirsin ki. Niye başka? Ha, başka hesap açıp mı yapacaksın o işi diyorsun. Yani ajanslar sana izleyici göndermezler, onu söyleyeyim sana. Ajanslar destek olurlar. Ajansta olduğun sürece sana oradan gelen giden olabilir. Öyle çok şey olmaz yani. Hani oy geldin, kötü geldi Şerafettin, hoş geldin dostum ya. Yani o oradan iyi akşamların olsun. Hani oradan geldi de aman ben de kalacak da. İnsanlar öyledir yani, bütün herkesi toplayamazsın. Herkes şey değil, sohbet yayını seven çok insan var bu platformda. Bu platform daha bir kere oyuna alışık değil en basiti. Daha bu platform sohbet üzerine çoğu zaman kurulmuş. Ve işin açıkçası genelde hani biraz şey olacak ama kadın sohbet edenleri tercih ediyorlar. Seni beni değil, ne yapsınlar benim kel kafam oğlum. Yine mi zombi geldi? Gelme abim, gelme. Abim gelme abim. Ya benim Kick'te de şu an yayınım var mesela. Açık duruyor. Ama oralarda da öyle kimse şey yapmıyor yani.
Aa, duvarı kırıyorlar lan. Onu Poyraz yeni yaptı. Aa, vuramadım. Poyraz yeni yaptı o duvarı.
Allah kırarım ha.
Abi yine geliyorlar, yine geliyorlar. Aa, TikTok'taki yine yayın gitti. Yine TikTok'taki yayın gitti geldi.
Hallettin mi abi?
Abim kabloyla alakası oraya bakarken.
Kablo işini.
Aa, bunlar bir bağırıyor, öbürü gidiyor, öbürü geliyor abi. Ben burada kazı işi mazı işi yapamıyorum.
Tamam abi, sıkıntı.
Yok, bu bilgisayarda başka bir şey var. Eğer ki şeyse bize sıkıntıya gireceğiz. Format atmak zorunda kalacağım sonunda. Haline hoş geldin. Bak şu an yine kilobaytı düştü yayının. Onur tekrar kapatıp açacağım arkadaşlar yayını. Yine donma var yayında. Galiba. Evet, donma var.
Abi geçen aynısını bana da yaptı ya.
Ay bu program sorun yaratıyorsa yazı ana avrat söveceğim TikTok'a. Ana avrat söveceğim. Ama öbür programda sıkıntı yok şu an. Sıkıntı orada. Öbür tarafta sıkıntı yok abi.
Abi ise ah ya gene TikTok'un
Ay bıktım lan, duvar mı yapacağız?
Ne oldu abi, ne oldu? Yo, niye geçiyorsun ya?
Abi ne oldu? Abi ne oldu?
Ne oldu?
TikTok'un programı sıkıntılı herhalde. Öbür tarafta bir şey yok. Aa var. Benim internetimde ne bu? Diğer internette sorun yok. Ama burada sorun var.
Hadi lan bitmedi o tezgah. Tezgah lan bu.
Aa yeter be. Öf. Gelme.
Bilgisayar kafayı yedi. Abi bir res çakıp geliyorum hemen.
Vallahi res çakmazsan kanka zaten <laughs> normal yani.
Hiçbir şey açılmıyor.
Hayır, acaba şey mi bozuyor?
Niye ya? Sadece 130 saattir açık bilgisayar sadece.
TikTok bak şu an internette sıkıntı yok.
Arada bir.
Tekrar başlatalım bakalım.
Ben bir res çakıp geliyorum hemen.
Tamam canım. Kim bilir nereye gidersin?
Aa, bilgisayarı da kapatmıyor. Kapan.
Yok mu tuşa bas tuşa gitsin ya.
Tamam, yeniden başladı.
Ne demek ses algılanmadı? Abi şu kapıları da artık değiştireyim ya.
Hayda.